Herkese merhaba sevgili dostlarım. yirmi dokuz Aralık Çarşamba Bursa Osman Gazi Hipodromu'ndan sekiz koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gündüz yarışlarında tek altılı ganyan mevcut ve üçüncü koşu itibariyle saatler on dört otuzu gösterdiğinde altılı ganyan başlamış olacak ve bizler yine sizlere takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz ve tabii ki sizler de kuponlarınıza eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır ve bizler elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağız ve bugün için Bursa altılı ganyan tahminlerinde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım ve geçiyorum. üçüncü koşu itibarıyla başlayacak olan bin sekiz yüz metre kum pistteki maiden'dan çıkma mücadelesiyle altılı ganyan başlamış olacak ve burada ilk olarak yedi numaralı Dodurga istikrarlı yarışlarıyla ve Mertcan Çelik'le start alacak olan bu safkan mesafenin uzamasıyla birlikte şansını daha da arttığını düşünüyorum ve bugün için yedi numaralı Dodurga ben e, koşuyu kazanmaya yakın gördüğüm bu safkanı sizlere ilk şanslı safkan olarak önereceğim sevgili dostlarım ve rakip hanesinde ise takip bir safkanımız son yarışındaki üçüncülüğünü çok beğenmiştim. on numaralı Nizipli Güzel bugün için Nurettin Şen'le ihmal edilmeyecek Baba Mevlüt orijini olmasıyla birlikte yedi numaralı Dodurga'nın en yakın rakibi olacaktır ve bu ikinin dışına ise koşuda ben sürpriz arayışında ise Kaan Efe orijinli kır erkek bir numaralı Beytaç'ın yapabileceğini düşünüyorum ve yedi on bir bu bitirim ikinin arkasına bir numaralı Beytaç koşudaki sürpriz şansında değerlendirmesi gereken safkan konumunda. Burada yedi numaralı Dodurga'dan ben iyi bir koşu bekliyorum. Rakip hanesinde ise on numaralı ve bir numaralı safkanlar daha sonra değerlendirmesi gereken safkan konumda olduğunu belirtmek isterim sevgili dostlarım. Ve geçiyorum günün dördüncü koşusuyla altılı ganyanın ikinci ayağı bin dokuz yüz metre kum pistteki üç yaşlı İngilizlerin birincilik mücadelesini seyredeceğiz. Ve burada son yarışına anlam veremediğim ağır kilosuna rağmen bir numaralı Master Wizard bugün için Halil Kaplan'la ben çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Rakiplerinin önünde fotoyu bulmasını bekliyorum. Fakat ben rakip hanesinde ise Mustafa Çiçek'le start alacak olan elli, elli altı handikapıyla göz dolduran iki numaralı Tell Me Boy bir numaralı Master Wizard'ın en yakın rakibi olacağını düşünüyorum. Hatta son iki yarıştır tabela içerisinde geçilen üç numaralı Langeron ise bugün için bu rakiplerinin hata yapması durumunda bir beyaz bayrak ayna yarışı gelebileceğini düşündüğüm bir diğer safkan konumunda. Bir numaralı Master Wizard'dan çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Rakipleri ise iki ve üç numaralı safkanlar daha sonra değerlendirmesi gereken safkanlar ve geçiyorum günün beşinci koşusu altılı ganyanın üçüncü ayağını oluşturan kısa vade altı bin iki yüz metre kum pistteki üç yaşlı Arapların mücadelesinde günün bankosunu burada değerlendirdik sevgili dostlarımız ve bugün için son yarışını ölçü almadığımız iki numaralı Şah Sekin Öz, Onur Öztürk'le start alacak olan bu safkanın ben bugün için bu rakiplerinin bir iki adım önde olduğunu düşünüyorum ve sizlere günün bankosu olarak değerlendirdik sevgili dostlarımız. iki numaralı Şah Sekin bizde geçilmez. Günün altıncı koşusuna baktığımızda üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistteki bir diğer kısa vade sekiz mücadelesinde ben beş numaralı Çakırdağlı'dan çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Nevzat Avcı ile start alacak olan bu safkanın son iki kum performansı tabela içerisindeydi ve bugün için bu rakiplerin önünde iyi bir koşu bekliyorum. Rakip hanesinde ise altı numaralı He Is Mine Halil Kaplan'la start alacak olan bu safkan ikinci şanslı safkan beş numaralı Çakırdağlı'nın en yakın rakibi olacaktır. Zira bu tip mesafelerde ve Halil Kaplan'ın ben bugün için formunu koruduğunu düşündüğüm jokey ile start alacak olan bu safkan ikinci şanslı safkan ve bu ikinin dışına ise etkili sprintiyle Mertcan Çelik'le start alacak olan tecrübeli doğru kısrak on numaralı Princess T bu iki rakibin hata yapması durumunda devreye girmesini beklediğimiz safkan konumunda ve sıralamamız ayrımsız bir şekilde beş numaralı Çakırdağlı'dan çok çok iyi bir koşu bekliyorum. beş, altı ve on numaralı safkanı bu koşu için yeterli bulduk sevgili dostlarımıza. Geçiyoruz günün yedinci koşusu. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağını oluşturan günün bir diğer maiden mücadelesi yine bin sekiz yüz metre kum pistte sonuçlanacak ve burada kalabalık tuttuğumuz ayakta beş numaralı Nigar'ın oğlunun ben maiden'den çıkmaya yakın gördüğüm son yarışındaki ikinciliğiyle bugün için aprantisiyle ilk şansı safkan. Fakat ben bugün için rakip hanesinde son iki yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu. Kırdişi yedi numaralı Gülen Kızım'ın beş numaralı Nigar'ın oğlunun ben en yakın rakibi olacağını düşünüyorum ama bu beş yedi yedi beş bitirim ikinin arkasına ise e, bu iki rakibin kazanamaması durumunda koşunun karışacağını belirtmek isterim ve on numaralı Şeref'in kızından küçük bir sürpriz bekliyorum. Daha sonrasında dokuz numaralı Prenses Toşur son yarışındaki üçüncülüğüyle ve Nevzat Avcı ile start al- alacak olmasıyla birlikte bir diğer kuponlarda dikkat edilmesi gereken safkan konumunda ve koşunun bombasını ise dört numaralı Macir Metin'den bekliyorum. elli üç kilo ile start almasıyla birlikte bugün için bu rakiplerinin, bu dört rakibin hata yapması durumunda devreye girmesini beklediğim beşinci olarak önereceğim. Safkan dört numaralı Macir Metin. Sıralamamız beş numaralı Nigar'ın oğlundan çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Daha sonra yedi numaralı Gülen Kızım'ın arkasına ise on, dokuz ve dört numaralı safkanlar daha sonra değerlendirmesi gereken safkan konumunda. Geçiyorum günün kapanış mücadelesi handikap on altı bin üç yüz metre kum pistteki üç ve yukarı İngilizlerin birincilik mücadelesinde ben bugün için koşuyu kazanmaya yakın gördüm. Son yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu. beş numaralı Niğde Bey'i ilk şansı safkan, zira formda aprantisi Cemal Paso idaresinde start alacak olan bu safkan ilk şansı safkan. Rakip hanesinde ise son yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu. Ağır kilosuna rağmen üç numaralı Dolce Moe bugün için ikinci şansı safkan ve bu bitirim ikinin dışına hata yapması durumunda devreye girmesini bekledim. Koşunun bombasını yapmasını bekledim. dört numaralı Kara Mürselli oldu ve bugün için beş numaralı Niğde Bey'in arkasına üç numaralı Dolce Moe ve dört numaralı Kara Mürselli bu koşu için yeterli bulduk sevgili dostlarımız. Bugün için Bursa Altılı Ganyan tahminlerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol